Putin meclisten Kırım'a müdahale yetkisi aldı. Ukrayna ordusu seferberlik ilan etti. Karadeniz'de sular bir anda ısındı. Savaş rüzgarları esmeye başladı. Rusya havadan indirdiği birlikleri karayolundan sevk ettiği birliklerle takviye ediyor. Kırım'daki Rus askeri varlığı artıyor. Meclis başta olmak üzere bütün resmi binaları ve havaalanlarını kontrol eden Ruslar şimdi de Ukrayna ordusuna ait askeri üssü kuşattı. Rus savaş gemileri de Kırım'ı denizden ablukaya aldı. Aslında bu görüntü Rusya'nın Kırım'a neden savaşı bile göze alabilecek kadar önem atfettiğini de özetliyor. Çünkü Rusya'nın Karadeniz filosuna bağlı bu savaş gemilerinin üssü Kırım'daki Sivastopol limanı. Yani hem Karadeniz'deki hakimiyetini korumak hem de Akdeniz'de güçlü olmak için Rusya'nın Kırım'a ihtiyacı var. Ve Rusya halen Ukrayna'ya Sivastopol limanını kullanmak için yılda 350 milyon dolar kira ödüyor. 300 yıl Osmanlı hakimiyetinde kalan Kırım'da hatırı sayılır bir Türk nüfus da bulunuyor. Kırım Türkleri ve Tatarları Stalin dönemindeki sürgünlere rağmen halen toplam nüfusun %12'sini oluşturuyor. Bir diğer önemli gelişme ise Kırım Parlamentosu'nun 25 Mayıs'ta yapılacağı ilan edilen bağımsızlık oylamasını 30 Mart'a çekmesi. Bölgedeki gelişmeler uluslararası toplumunda bir numaralı gündem maddesi. Amerikan Başkanı Obama, Putin'i arayarak tam 90 dakika görüştü. Rus lidere Kırım'a müdahale edersen bunun bedeli olur dedi.